Teknikle mikromotor aracılığıyla bunlar alınıyor. Normalde FUE tekniği ilk çıktığı zaman ancak açık olan alanı kapatmak için 3 veya 5 gün içerisinde enseden saç köklerinin alınması mümkün olabiliyorken, şimdi mikromotor aracılığıyla ortalama bir günde 5-6 saat içerisinde bütün açıklığı kapatacak saç kökü miktarını hiçbir iz bırakmadan rahatlıkla alabiliyorsunuz.
Hmm.
Bir iki gün içerisinde ensedeki yaralar hemen kapanmıyor çünkü çok küçük mikro delikler dediğimiz yerler.
Minik minik yaralar sanırım onlar.
Evet.
Hı
<clears throat> Buradan alınan saç kökleri de ön tarafa ekim yapılarak gerçekleştirilerek orada gayet doğal tabi. Çünkü oradaki saç kökleri de mikro alındığı için kanallar da çok küçük açılıyor, mikro kanallar açılıyor.
hı.
Bunların içine yerleştirilerek herhangi bir iz veya belirti bırakmayacak şekilde 2-3 gün içinde tamamen kapanmış, hastamız da gayet rahat bir şekilde evine dönmüş olabiliyor.
5-6 saat sürüyor dediniz toplamak.
Evet.
Hemen sonrasında ekim mi başlıyor?
İşlemin hepsi aşağı yukarı 5-6.
Hep toplarken aynı zamanda hem topluyorsunuz hem ekiyorsunuz.
Tabii. Tabii. Çünkü toplama işi ortalama 2 ile 3 saat arası sürebiliyor.
Hı hı.
Kanalların açılması, ekimin gerçekleştirilmesi 5-6 aylık bir 5-6 saatlik bir süreyi kapsayabiliyor.
Hı hı.
Pardon. Bazen çok fazla alınan kökler olabiliyor. Yani belli bir limitimiz var. Ortalama 2000 civarında greft alındığında 5-6 saat sürebiliyor. 2000 üzerinde alındığı zaman bu biraz daha süre uzayabiliyor. Ama tabii ki haliyle bu hastamız için bir artı olay.
2000 dediğiniz bayağı oldukça yüksek bir rakam herhalde, değil mi?
Bayağı yüksektir çünkü her grefte ortalama 2-3 arası saç kökü de bulunur.
Hı hı.
2000 dediğimizde ortalama 4500-5000 civarında saç kökü ihtiva edecektir.
Oldukça, oldukça iyi.
Nakledilmiş olacaktır. Evet.
Peki, enseden alınmasının nedeni oradaki köklerin daha canlı olması mı?
Şimdi en büyük nedeni ensedeki saçlar biliyorsunuz erkekler kesinlikle hiçbir zaman açılmıyor.
Hı. Üst taraf açılıyor, enseler kalıyor. <laughs>
Bir kayıp söz konusu değil. O yüzden buradan alıp naklettiğimiz saçların ileride dökülmesi, açılması diye bir şey söz konusu olmayacaktır. Ekim yapılan saçlar bir ömür boyu artık hastamızla birlikte kalmaya ve devamlı olarak uzamaya devam edecek. Şimdi ekim yapıp belli bir süre sonra ekilen saçlar dökülürse hiçbir esprisi kalmayacak.
Doğru. <laughs> O zaman hani keşke ektirmeseydik denebilir öyle olsa.
Evet.
Çünkü hani emek veriyorsunuz, uğraşıyorsunuz. Ondan sonra kısa bir süre için değmez tabii ki. Yani ekilen saçlar ömür boyu kalacak diyorsunuz.
Evet.
<laughs> Peki 5-6 saat sürüyor dediniz operasyon yaklaşık olarak. Lokal anesteziyle mi yapılıyor bu operasyon?
Evet. Lokal anesteziyle yapıyoruz. Bu sayede hasta rahatlıkla televizyon seyredebiliyor. Aklına merak ettiği takılan sorular varsa müdahale esnasında bu sorularına cevap alabiliyor.
Hastamızla daha farklı, kendi merak ettiği, ilgilendiği konular varsa o konuda sohbet edebiliyoruz. Böylece müdahale çok rahat, akıcı bir şekilde geçiyor. Lokal olacak olmasının getirdiği avantajı hastamızın bir takım ihtiyaçlarını giderme ihtiyacı olduğu anda rahatlıkla bu ihtiyaçlarını giderecek belli araların gerek yemekte gerek lavaboyla alakalı ihtiyacını rahatlıkla giderilme imkanı da olması.
İhtiyaç molası da veriliyor yani.
Kesinlikle.
<laughs>
Yani 5-6 saat boyunca da hastamız sürekli müdahalenin altında kalıyor anlamına gelmiyor.
Evet, çünkü rahatsız edici de olur.
Evet.
Genel anestezi altında olduğunuz zaman zaten farkında olmuyorsunuz hiçbir şeyin. Uyku halinde oluyorsunuz ama lokal olunca bilinciniz açık, her şeyin farkındasınız. Hiçbir şey yapılmasa bile sadece 5-6 saat bir sandalyede oturuyor olsanız o bile rahatsız edici, sıkıcı olur. Aralarda mola veriliyor olması güzel tabii ki.
Şimdi uzun bir süre kaldığı zaman hastalarımız gerçekten bir sıkıntı hasıl oluyor. Ara verdiğimiz zaman da müthiş bir rahatlık. Oradaki rahatlama ister istemez müdahalenin daha rahat, keyifli geçmesine neden oluyor. Çünkü uzun sürüp mola vermeyecek olursanız hasta haliyle gerilecektir. Gerilmesi müdahalede ister istemez olumsuz yansıma yapacak. Yani hem kendi rahatsızlığı bize yansıyacaktır, bizim onun rahatsız olduğunu hissetmemiz ister istemez müdahalede rahat çalışma konforumuzda düşmeye neden olacak. Bu sefer süre uzar.
Doğru, haklı.
O yüzden aradaki ufak aralar hem müdahalenin daha rahat, daha sağlıklı ve keyifli şekilde sürmesine neden olacaktır. Hem de daha kısa süre içerisinde mola vermemize rağmen bitmesine de sebep olacak.
Doğru, hattımızda Sibel Hanım var. Alo.
Tabii.
Alo.
Merhaba Sibel Hanım.
Merhaba, iyi günler.
İyi günler, buyurun.
Benim bir sorum olacaktı. Uygulamada acaba bayanlarda ne gibi etkileri oluyor? Başarılı mı? Başarı oranı ne kadar?
Şöyle söyleyelim, erkeklerdeki başarı oranı ortalama %98 ve 99 oranında bir başarı sağlıyor.
Hı.
Çünkü erkeklerin ense tarafındaki saç kökleri bayanlara nazaran daha kuvvetli ve daha dirençli. Bayanlarda ise başarı oranımız ortalama %85 ile 90 oranında değişiyor. Demin de bahsettiğimiz gibi bayanların yine ense tarafı diğer bölgelere nazaran daha dirençli. O yüzden buradan alınan saçlar yine ekim yapılan bölgede daha iyi bir görüntü, daha iyi bir direnç sağlayacaktır. Ama erkeklere kıyasladığımız zaman ensedeki saçların canlılığı ve direnci bayanlarda bu oranda yok maalesef.
%80 yani başarı oranı.
%85 ile 90 oranında.
Oranında.
Bir de şey var, şimdi erkeklerde dökülme genelde biraz daha kısmidir. Bayanlarda dökülme ise hani bir seyrelme olduğu zaman genel bir seyrelme oluyor.
Seyrelme, evet.
Bu genel alanı ekim Şimdi enseden alacağınız saçlar ister istemez seyrelme olduğu zaman ensede de bu seyrelme bir şekilde kendini gösteriyor.
Bayanlarda.
Evet. Eğer ensede çok ciddi bir anlamda seyrelme yok ise fazla miktarda saç kökü alındığı takdirde başarı oranı %90'ın üzerine rahatlıkla yine çıkabiliyor.
Evet, benim tepemde dökülme var, seyrelme var.
Evet.
Ensemde bir problem yok.
Tamam.
Olabilir mi yani? 95'e girebilir miyim?
Rahatlıkla girebilirsiniz o zaman.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Ensede seyrelme, ben teşekkür ederim.
İyi günler, iyi yayınlar.
Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkürler Sibel Hanım, iyi günler. <laughs> Bayanlarda da sanırım talep fazla oluyor mu son zamanlarda ama bu üzücü bir durum tabii ki.
Maalesef.
Daha düşük oranda sanırım başarı oranı.
Başarı oranı dediğimiz gibi daha düşük ama yine çok ciddi anlamda bir düşüklük değil. Sadece erkeklerle kıyasladığımız, mukayese ettiğimiz zaman.
Hı hı.
Şimdi bunda da yine stresin çok büyük etkisi var. Çünkü hem erkeklerde olsun saçın açılma yaşı daha genç yaşlara düşmeye başladı.
Evet.
Bayanlarda da yaşanılan gerek ülkemizde gerek yurt dışında yaşayan insanlarımızda stresin daha ön plana çıkması daha ciddi anlamda bayanlarda da saç kaybıyla bizi karşı karşıya bırakmaya başladı.
Hı hı.
Daha geçmiş dönemlerde, yani yaklaşık bir 10 yıl öncesinde yeni başladığımız zaman bayanlarda bu kadar başvuru yoktu.
Hı.
Şimdi giderek ciddi anlamda bayanlarda da başvuru artmaya başladı.
Başvuru arttı. <laughs> Peki telefon numaralarımızı hatırlatalım izleyicilerimize.
Evet.
Beraberce doktorumuza sormak için telefon ve mesaj numaralarımızı tekrar hatırlatalım. 212 alan koduyla 325 17 75 ve 76. Kısa mesaj göndermek için doktor yazıp boşluk bırakıyorsunuz. Sorunuzu kısaca yazarak 3544'e gönderiyorsunuz. E-mail ile sorularını göndermek isteyen izleyicilerimiz için adresimiz doktorumuzasoralım@showmax.com.tr. Şimdi bu saç dökülmeleri inanılmaz derecede psikolojik olarak da insanları etkiliyor. Psikolojik açıdan da bu operasyonu yaptırmak bence çok önemli. Çünkü sorunu hani kaynağında çözmek lazım. Bunu hani zihnimizde halletmek yerine ve böyle bir şeyi hani kafamıza takıyorsak ve de bizi üzüyorsa bence insanların hani içindeki o korkuyu yenmeliler. Şimdiki hani teknolojiyle ve hani bu kadar kolaylıklarla çok daha basit bir şekilde çok güzel sonuçlar elde ediliyor, değil mi?
Kesinlikle.